Hafta sonu çamur yağdı. Hava da güzel olduğu için bugün insanlar bayağı kalabalık bir şekilde araçlarını yıkatmaya geliyorlar.
Nasıl yoğunluk?
Yoğunluk normalden %80 daha fazla.
Hafta sonu bayağı çamurlu olduğundan dolayı aşırı bir yoğunluk var. Şimdi insanlar arabalarını temizletmeye geldi. Dün de pazartesiydi. Dün de çamur devam etti yağmurlu olduğundan. Bugün daha da bir yoğunluk var. Hava daha güzel.
Yağan yağmur çamuru da getirdiği için işte normalde arabayı yıkatmayı çok düşünmüyordum. Kendim de yıkatıyordum ama yağan yağmurla bu çamur çok kötü olduğu için yıkatmak zorunda kaldım. İşte ne bileyim bu çamurun da tehlikeli olabileceğini düşünmüştüm. O yüzden arkadaşlar sağ olsun yardımcı oldular, yıkadılar.
Evet, kirlendi, yıkamak için getirdim. Yıllardır da buraya getiriyorum. Memnunum da, benzinimi de buradan alıyorum. Tabii ki. Ama artık herhalde bunlar son çamurlar. Son çamurlar artık herhalde bitiyor.
Daha gelmez.
Yaz geliyor.
Hafta sonu çamur yağmasından dolayı arabalar kirlendi. Önümüzü göremez olduk. Bundan dolayı işte buraya temizliğe geliyoruz ve arkadaşlar sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Onun için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.